झूमता गगन है छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz ya da açtıysanız hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, kanalıma abone oluyorsun, kaydediyorsun, arkadaşlarına gönderiyorsun. Alma verme dengesi önemli. Mutlaka alma verme dengesini sağlayalım arkadaşlar. Muhteşem bir ritüele geldim tam tamına 10 dakikada. Arzu ettiğimiz kişi bize mesaj atacak, bize ulaşacak, bizi arayacak. İnanılmaz etkili bir çalışma, inanılmaz etkili bir yöntem ve inanılmaz sonuç alacağımız, 10 dakikada sonuç yaratacak bir çalışma arkadaşlar. İnancımız olsun. Videoyu atlatmadan izleyin. Videoyu atlattığınızda çünkü aralarda vermiş olduğum küçük nüansları kaçırıyorsunuz ve sonuç almamızı engelliyorsunuz. Lütfen kısa kısa videolar çekiyorum. İzleyin güzelce, gerekirse başa sarın, iyice anlayın ve sonra uygulayın. Çok zamandır yapıyoruzdur, olmuyordur. Sıkıntılar vardır, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır, terk edilme vardır, uzun vadede görüşmüyoruzdur. Birçok konu olabilir, enerjiniz yetmiyor olabilir. Tarot açarız, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsıma destekleriz. Tüm kişisel danışmanlıklar için ekranda görmüş olduğunuz 545 790 1191 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Mutlaka sizlere yardımcı olurum, konuyu çözümleriz, konuya göre ilerleriz. Gelsin, gitsin, ölsün, bitsin, sevsin, aşık olsun, bağlansın, ne isterseniz her konuyla ilgili WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü 6 TikTok, Mert Cücü Aksesuar Instagram. Tüm Instagram'dan, tüm alanlardan, sosyal mecradan beni takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıda var arkadaşlar. WhatsApp numaram dahil olmak üzere oradan her yerden bana ulaşabilirsiniz. Hepinizin işinize yarayacak, sizi yükseltecek, pozitif verecek mutlaka içerikler üretiyorum. Her yerden takipte kalın. Doğal taşlarla mutlaka ve mutlaka buluşun. Çünkü doğal taşların enerjimizde çok önemi var, bedenimizde çok önemi var. Sıkıntılarımız, problemlerimiz her neyse bize değecek o taşlar ve gerçekten tıkanıklığımızı açıyor, enerjimizi dengeliyor, bedenimizi dengeliyor. O yüzden mutlaka Mert Cücü aksesuara girin. Benden seans alanlara ben zaten söylüyorum. Bu eksik, bunları alman lazım diyorum ama direkt uzmanımıza da girebilirsiniz. Uzmanımıza da yardımcı olur. Bir ticari kaygım yok. Danışanlarım için açtım. Ben de kullanıyorum. Ben de seviyorum arkadaşlar. Saçma sapan fiyatlara almanızı istemediğim için böyle bir sayfa açtım. O yüzden takipte kalın ve lütfen Doğal taşlarla buluşun. Hemen ritüelimize geçelim, çalışmamıza geçelim arkadaşlar. 10 dakika içerisinde arzu ettiğimiz kişi bizlere ulaşacak, mesaj atacak, arayacak, haber gönderecek, Instagram'dan bizi stoklayacak, bizi beğenecek, oradan yazacak falan filan. Yani bir şekilde bize ulaşıyor olacak. Dediklerimi güzelce uyguluyorsunuz ve güzelce aynılarını yapmanızı istiyorum. Yapacağınız şey çok basit, inanılmaz kolay, inanılmaz etkili bir alan oluşturacak. Yeter ki güzelce duşumuzu alalım, yemeğimizi yiyelim, keyifli olalım, aklımızda herhangi bir şey olmasın, çiçek olsun, böcek olsun, giyinelim, kuşanalım, mum yakalım, tütsü yakalım, taşlarımız varsa onları bir elleyelim, bir enerjimiz bir dengelensin, bir suyu içelim, bir kendimize gelelim istiyorum arkadaşlar. Buna özen gösterirsek, bunu yaparsak sonuç almamanız mümkün değil. Niye almıyoruz diyenler var. Sonuç bazen alamayanlar yorumda görebiliyorum, dönemesem de yorumlara. Sonuç almak istiyorsanız dediklerimi harfiyen yerine getirmeniz lazım. Öyle yaptım, oldu gibi bir durum söz konusu değil. Bu ritüelde hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Sadece ve sadece gözünüzü kapatacaksınız. Derin derin nefesler alacaksınız. Sadece derin derin nefesler almanızı istiyorum. Gözünüz kapalı. Derin nefeslerinizi aldınız. Aklınızda hiçbir şey yok. Sadece hayatınızda ya da dil önemli değil. Aramamızı, bize ulaşmasını, bize mesaj atmasını istediğimiz kişiyi gözümüzün önüne getiriyoruz. Gözümüzü kapattık. Her şey çok güzel. Hiçbir sorun yok. Hiçbir problem yok. Acı çekmiyoruz. Hani çok uzun zamandır ayrıyızdır. İşte ne bileyim bir sıkıntı vardır. O an kötüyüzdür. Bunları düşünmenizi istemiyorum. Düşünmenizi istediğim tek şey gözünüzü kapattığınızda onu görüyor olmak. Gözünüzü kapattınız. Karşınızda o var. Adı diyelim ki işte Kerem. Gözümüzü kapattık. Kerem'i hayal ettik ve Kerem'in bize baktığını görüyor olmamız lazım arkadaşlar. Gözümüz kapalı, Kerem karşımızda ve Kerem bize bakıyor. O an Kerem size bakıyor. Bunu hayal etmenizi istiyorum. Ve aranızda bir bağ oluşturuyorsunuz. Tam karşınızda. Çok basit arkadaşlar. Herkes bunu yapabilir. Birazcık zorlananlar olabilir. Yapamıyormuşsunuz gibi gelebilir. Doğru olmadığına inanıyor olabilirsiniz. Hiç sorun değil, mutlaka olacaktır. Yapıyorsanız doğrudur. Karşınızda o var, size bakıyor. Hemen işte bir bağ oluşturdunuz. Bir ışık, bir ip, bir kablo, hiç fark etmez. Bu bağ kurma meditasyonu çok önemli. Her konuyla ilgili yapabileceğiniz bir çalışma. Güzel bir teknik. Bağ kurdunuz arkadaşlar. O sizden ona doğru giden bir ışık olabilir, ince bir kablo olabilir, ip olabilir, fark etmez ama bağ kurmanızı istiyorum. Bir bağ olsun aranızda.
Ve bağ kurulduktan sonra 10 dakika içerisinde bana ulaştın, beni aradın, 10 dakika geçmeden bana mesaj attın. 10 dakika içinde bana ulaştın Kerem. Kerem'le aranızda sohbet eder gibi ona tüm isteklerinizi söylüyorsunuz. 10 dakika içerisinde bana aşk dolu mesaj attın. 10 dakika içerisinde bana sevgi dolu mesaj attın. 10 dakika geçmeden bana ulaştın, beni aradın. Bana pişmanlığını dile getirdin, bana özlemini dile getirdin Kerem. Kerem bana aşkını dile getirdin, aşkını itiraf ettin, pişmanlığını itiraf ettin, bana yalvardın. Tüm dileklerimizi ve isteklerimizi dile getirdik arkadaşlar. Gözlerimiz kapalı, keyifliyiz, mutluyuz, huzurluyuz, herhangi bir sıkıntımız yok. Her isteğimizi o bağ ile karşıya geçirdik ve sadece ve sadece size bakıyor, sizi dinliyor, sizi arayacak ve o sizi aramadan önce sizin o tüm söylediklerinizi algılayıp o şekilde arayacak duygusunda olmanızı istiyorum. Ve daha sonrasında gözlerinizi açabilirsiniz ve evrene teşekkür edebilirsiniz. Onu aradığı, o beni aradığı için, onu arattığın için, bana ulaştığı için, bana mesaj attığı için sana sonsuz teşekkürler. Sana sonsuz teşekkürler ediyorum Tanrım, Allah'ım, evren, enerji, taş, toprak. Neye inanıyorsanız, neye güveniyorsanız tüm dileklerinizi ve isteklerinizi söyledikten sonra teşekkürümüzü ediyoruz ve akışa geçiyoruz. Sakın beklentiye girmeyin. Herhangi bir beklentiye girerseniz sonuç almanızı engellersiniz. Bir dakikada da arayabilir, 15. dakikada da arayabilir, bir saat sonra da arayabilir. Evet, biz 10 dakika olarak bunu yayıyoruz ama bir şekilde bir enerjinizde bir yanlışlık olabilir. Sıkıntı değil. Yani hemen aramayabilir. Sorun etmeyin. Bunu olmadı diye düşünmeyin. Olmuyorsa yine yapın, yine yapın. İnanılmaz bir çalışma. Bağ kurma inanılmaz bir teknik arkadaşlar. Her konuda sonuç alacağınız bir çalışma. Olmuyorsa yine yapın, olmuyorsa yine yapın. Mutlaka sizi arayacak. Çok sıkıntılı derin mevzularda, uzun zamandır görüşmediğiniz kişilerde, enerjinizin yetmediği durumlarda da aşağıda WhatsApp numaram var. Tarot açarız, konuyu çözümleriz. Konuya uygun ritüel ya da tılsımla destekler, bir şekilde sonuç alırız. İçiniz gönlünüz rahat olsun. Olmuyor diye üzülmeyin. Yazın WhatsApp'tan, ilgilenirim sizinle arkadaşlar. Bir videom daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. 10 dakikada etki alanı yaratan muhteşem bir çalışma, pozitif enerjimi sizlere gönderiyorum. Lütfen kabul edin. Alma verme dengesini sağlayın. Videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım, kabul ettim yazıyorsun, abone oluyorsun, arkadaşlarına gönderiyorsun, kaydediyorsun. Çan var, basın, sizlere bildirim gelsin. Her gün akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Kocaman MC ailesi 55 bin, 60 binlik 100 bine doğru gidiyoruz. Sizlere dokunabilmek beni inanılmaz ziyadesiyle mutlu ediyor. Çok keyif alıyorum. Sizlere dokunabilmek beni çok iyi hissettiriyor arkadaşlar. Lütfen kendinizi sevin. Siz kendinizi sevin. Başkaları sizi sevecektir ama siz kendinizi sevmezseniz seven insanı da anlamazsınız, görmezsiniz. Yeterli de gelmez. İçinizden başlayın. İç şifanızı bulun. İçinizdeki çocuğa sevgi verin, onay verin, şefkat verin.
Taşlarla buluşun, enerjinizi değiştirin. Dileyin, söyleyin, isteyin. Her türlü olumlamaları sizlere yönlendiriyorum. Kabul edin. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.